Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün nohut yemeği yapacağız. Yalnız bu bildiğiniz gibi nohutlardan değil. Ee, ben bunu yeni öğrendim. Bir arkadaşım tavsiye etmişti bana. Nohut yemeği yapıyordum ama biraz nohutlarım sert oluyordu. Çünkü düdüklü kullanmıyorum ben. Ee, korkuyorum diyelim yani. Ee, kabartma tozuyla yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bir kere denemiştim. Bu ikinci yapışım. Bilmeyenler için de göstermek istedim. Fikir olmak istedim. Evet, şu an içine boşalttım kabartma tozunu. E, bu şekilde biraz kaynayacak. E, ama kontrollü kaynatmamız gerekiyor. Çünkü çok çabuk e, yumuşuyor nohutumuz. E, bu şekilde yumuşacık bir nohut yemeği elde edeceğiz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben e, kaynadıkça kısım kısım video çekip video atacağım. E, biraz fazla köpükleniyor. iki yaşında bir çocuğum var ve onunla ilgilenirken biraz taşırmışım. Onu temizledim şimdi. E, fazla köpükleniyor. Başına beklerseniz sizin için daha iyi olur. Köpükleri alırsınız, atarsınız. Ee, onun dışında şimdi bakacağım tekrar kaynamaya başlasın, yumuşamış mı diye. Biraz daha çabuk yani e, önceki kar, şey kabartma tozu atmadan önceki e, yaptıklarıma göre daha çabuk kaynıyor. E, daha çabuk pişiyor. E, kabartma tozu dedim ben ama karbonat da kullanabilirsiniz. Ben karbonat normalde evde bulunmadığı için kabartma tozu daha pratik geliyor. Evet arkadaşlar, kaynadıkça böyle köpüklenecek ve o köpükleri atmamız gerekiyor. Kanalıma abone olursanız ve e, videomu beğenirseniz ev hanımı okuyan bir anneye destek olmuş olacaksınız. İki tane çocuğum var. Bu benim ilk videom. E, biri birinci sınıfa başlayacak. Biri daha iki yaşında çocuklarım. E, onlarla da video atmayı düşünüyorum. Bu daha ilk videom dediğim gibi. E, beğenir ve abone olursanız e, bizi çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Evet, böyle kaynamaya devam ediyor. Ben baktım nohutumun tadına, yumuşamış. Şu an göstermek amaçlı bir tık daha kaynatmak istedim. Şimdi süzeceğim nohutumu. Gerçekten yumuşacık olmuş. Evet, bu şekilde süzeceğiz arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık olmuş nohutu.
Biz nohutu e, biberli ve soğanlı yapıyorum ben. Yani o şekilde seviyoruz. E, böyle de lezzetli olduğuna inanıyorum. Eğer etli yapmıyorsanız e, bu şekilde gerçekten et tadını bile veriyor diyebilirim. Yani aynı lezzeti yakalayabilirsiniz. E, bir soğan, iki biber, yeşil biber ve bir kırmızı biber kullanacağım. E, bunları kavurduktan sonra salçamı ekleyeceğim ve sonra nohutumu ekleyeceğim. E, hadi bakalım. Bu şekilde soğanlarımı ince ince doğradım. Şu an bunları tencereye aktaracağım. Eymen de bana bir yandan yardım ediyor. Arkadan niye ismimi söylüyorsun diye bir serzenişte bulundu. Evet. Bu şekilde. Biberlerin iriliği aslında çok önemli değil. Yani siz nasıl beğeniyorsanız, nasıl isterseniz o şekilde. Ben şu uçlarını atıyorum ama. Bilmiyorum yani. Annem hep öyle gösterirdi. Evet, bu şekilde. Bunları da atacağız. Şimdi biberimizi yapacağız. Biberi ben şu şekilde doğruyorum. İçindeki çekirdeğini aldım. İnce ince doğrayacağım arkadaşlar. İşte dediğim gibi yani kalınlığı size kalmış. Hani nasıl yiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben e, kırmızı biberi ve yeşil biberi yemeklerde, yani bazı yemeklerde, her yemekte değil ama bazı yemeklerde çok beğeniyorum ve çok yakıştırıyorum. O yüzden e, yazında yani dolabıma atıyorum kışın kullanabilmek için. Çocuklar da seviyorlar. E, acı olmadığı sürece yiyorlar yani. Evet, bunları da bu şekilde doğrayacağız.
Evet, şu an şu şekilde göstereyim. Bunları güzelce yağda şimdi kavuracağız arkadaşlar. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Bunu bu şekilde kavuracağım. Biraz yağını ben az kullandım ama bir tık fazla da atabilirim aslında. Yani iki yemek kaşığı iyi gelebilir. Şimdi malzemem çok olduğu için biraz az gelecek gibi yağ. Bu şekilde öldüreceksiniz. Evet, arkadan Talha geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Evet, biberimiz, soğanımız öldü. Şimdi salçasını atacağım. Şu kadar salça atıyorum. Tahmini bir buçuk iki yemek kaşığı. Şu şekilde karıştıracağım. Evet, salçamızın biraz kokusu çıkacak. Bir tık sonra suyumuzu ekleyeceğiz. İşte ben e, nohutum biraz benim fazla pişmiş. Video çekme uğruna biraz fazla pişirdim. O yüzden yani eğer sizin nohutunuz tam kıvamındaysa biraz su atıp nohutunuzu e, dökebilirsiniz. Hani nohutunuzu da biraz döndürebilirsiniz böyle salça soğan içinde. Ama benim işte dediğim gibi bir tık fazla piştiği için ben önce suyunu dökeceğim. Hani nohutun artık pişmesine gerek yok çünkü. Ardından nohutumu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde biraz su ekleyeceğim şimdi.
Ya ne kadar güzel görünüyor. Bu yemek çok güzel oluyor bu şekilde. Affedersiniz. <clears throat> Bu şekilde biberli çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi yani bir etli kadar olmasa da ama o tadı veriyor gerçekten. Çok lezzetli oluyor. Denemediyseniz bu şekilde denemenizi isterim. Evet, şu şekilde pişiyor şu an. Evet, biraz içine su attım ben. Şöyle bir göstereyim önce. Evet. Şimdi de nohutumu dökeceğim. Dediğim gibi benimki biraz fazla pişmiş ama zararı yok, yumuşacık. Çocuklar yumuşacık çok seviyorlar. Evet, şöyle. Bu arada çekimde bana oğlum yardımcı oluyor. yedi yaşında şu an. Bunlar evet yanan soğanlarım. Evet. Şu an mis gibi olacak. Evet, benim çocuklarım bu şekilde seviyor. E, eşim de böyle çok seviyor. Size de fikir olsun arkadaşlar. Şimdi bir tık kaynamasını bekleyeceğim. Dediğim gibi nohutlarım zaten pişmiş. Tekrar pişirmeyeceğim. Sadece kaynasın. Bu suyu zaten bu kendisi çekecek. Bu şekilde şu an kaynamasını bekleyeceğim. E, şu kadar tuz atıyorum. Bizde fazla tuz yenmiyor. Yani o kadar iyi gelir diye tahminim. Çocukları ben e, küçüklüğünden beri tuzsuz yemeğe alıştırdım. O yüzden onlar tuz aramıyorlar. Bu tuzu da sadece kendimiz için hani atıyoruz yani. Yoksa çocuklar gerçekten tuzsuz yiyorlar. Benim çocuklarım hiçbir şekilde hani tuzsuz bu yemek falan gibi şeyler yaşamıyoruz. Şu an kaynamaya başladı. Ben çok kaynatmayacağım. Dediğim gibi benim nohutum biraz fazla pişmiş. Ve şu şekilde göstereyim size. Ya çok güzel renkler, çok güzel. Ya.
Evet, son hali bu arkadaşlar. Yapanlara eline sağlık. Yiyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk videomda beni yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer e, sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Okuyan bir anneye destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Evet, başta söyleyeceğim şeyi e, şu an söylüyorum. Ben nohutlarımı bir gün önceden ıslattım bu arada. E, akşam gece ıslattım ve sabah kaynattım. E, o şekilde karbonat, şey kabartma tozu attım ama karbonat da olur, söylemiştim bunu size. Bunu da hatırlatmak istedim.